Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İkinci videomuz bu bugün. Çok enteresan bir haber var. 31 Mart tarihli haber. Dün tarihli. Anthony Joshua'nın temsilcisi Eddie Hearn'den geldi bu haber. Eddie Hearn, Anthony Joshua'nın Andy Ruiz Jr. ile 3. maçı yapacağının haberini verdi ve bu haberin içeriğini sizlerle paylaşmak istedim. Çok enteresan bir haber. Haberin başlığında Nijerya asıllı Britanyalı dünya ağır sıklet boks şampiyonu Anthony Joshua'nın eski şampiyon Andy Ruiz Jr.'la tekrardan karşı karşıya gelebileceği rapor edildi. Anthony Joshua'nın temsilcisi Eddie Hearn tarafından böyle alaylı bir haber teyit edildi gibi bir başlık atılmış. Haberin devamında Anthony Joshua Aralık 2019 tarihinde Andy Ruiz Jr.'ı yenerekten New York Staples Center'da kaybetmiş olduğu ünvanlarını tekrardan geri kazandı. Her iki boksör de iki sefer karşı karşıya geldiler. Birbirlerini birer sefer yendiler ve Andy Ruiz Jr. rövanş maçını kaybetti ve rövanş maçından hemen sonra Anthony Joshua ile üçüncü bir maç yapmak için çağrıda bulunmuştu ama Anthony Joshua hayranları Anthony Joshua'yı Tyson Fury ve Deontay Wilder gibi boksörlerle karşı karşıya gelmesini çok istiyorlar. Çünkü Joshua hayranları bir kemer birleştirme maçının artık mutlaka olması gerektiğini düşünüyorlardı ama Eddie Hearn açıklamasında bir tavsiyede bulunmuş. Anthony Joshua ile Andy Ruiz Jr.'ın eventually tekrardan eninde sonunda tekrardan ringi paylaşabileceğinin haberini vermiş. 30 yaşındaki şampiyonun Andy Ruiz Jr.'da dahil birçok boksörle maç yapacağını söylüyor ama Eddie Hearn'ın bazı şüpheleri varmış. Hani Meksikalı boksörün böylesine büyük ve önemli bir maça tekrardan hazır olup olmayacağıyla ilgili hiçbir fikri yok. Bununla ilgili şüpheleri varmış çünkü daha önce Anthony Joshua ile yapmış olduğu iki maçtan hatırı sayılır çok büyük miktarlarda para kazanmış Anthony Joshua'dan Andy Ruiz ve Eddie Hearn, Anthony Joshua'nın herkesle maç yapacağını ve muhtemelen Andy Ruiz Jr.'la da yakın bir tarihte 3. maçının yapacağını söylemiş. Şayet Anthony Joshua hala daha ünvanlarını elinde tutabilmeyi başarırsa demiş. Bu arada Andy Ruiz Jr.'ın şu anki durumuyla ilgili bir bilgilerinin olmadığını söylemiş. Çünkü çok fazla para kazandı. Belki de şu anda yelkenlisiyle güneşli bir yerlerdedir diye açıklamada bulunmuş. Bu arada Anthony Joshua'yı da eleştirmiş Eddie Hearn.
Açıklamasında Eddie Hearn şu şekilde söylemiş. Hani boksörlerin sanki, yani şampiyonların sanki zorunlulukmuş gibi sürekli böyle televizyon programlarına, show programlarına, işte medyada işte partilere katılmaya, Jim Kimmel gibi önemli böyle talk show sunan sunucuların programlarına katılmalarını eleştirmiş. Anthony Joshua bunları çok sıklıkla yaptı. Sanki şampiyon olmanın bir zorunluluğuymuş gibi bunlar sporculara zarar veren şeylerdir diye bu şekilde de açıklamada bulunmuş değerli arkadaşlar. Şimdi ben de bununla ilgili bazı açıklamalar yapmak istedim. Ben daha önce de söyledim. Ben ne Tyson Fury ve Deontay Wilder'ın 3. maçını ne de Anthony Joshua ile Andy Ruiz Jr.'ın 3. maçını görmek istemiyorum. Bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. Bazı kesimler hani bu maçların illaki olsun diye bekleyebilir. Herkesin görüşleri farklıdır. Bu durum bana göre başarısız olan bir sporcuya verilen ve hiç hak etmediği ekstra bir derecedir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sırada bekleyen bir sürü boksörler var. Bu nedenle biz örnek Andy Ruiz Jr. ile Anthony Joshua. Andy Ruiz Jr. birinci maçı iyi bir şekilde kazandı. Daha sonra Joshua ile rövanş maçı yaptı ve ikinci maçı Joshua kazandı. Tyson Fury'de mesela Amerikalıların dediği gibi Tyson Fury outboxed Deontay Wilder diyorlar. Yani Tyson Fury birinci maçta da Deontay Wilder'a üstün geldi. Ama o maç berabere bitti. Daha sonra rövanş maçı oldu ve Tyson Fury çok iyi bir şekilde Deontay Wilder'ı durdurdu ve WBC kemerinin sahibi oldu. Şimdi üçüncü maçı bekliyoruz ve büyük bir kesim Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin bu üçüncü maçını zaten görmek istemiyor arkadaşlar, hayranlar. Andy Ruiz ve Joshua maçında biz ne gördük? Onu da söyleyeyim. Joshua aklına koyarsa bir şeyi bambaşka bir boksör haline dönüşebiliyormuş. Rakibi kim olursa olsun çok kısa sürede bunu başardı. Ben Andy Ruiz ile Joshua'nın tekrardan karşı karşıya gelmesini istemiyorum. Böyle bir maçı görmek istemiyorum. Ben Andy Ruiz Jr.'a yeniden çılgın paralar ödenmesini ben istemiyorum. Çünkü Andy bunu hak etmiyor arkadaşlar. Anthony Joshua demek para demek, bu artık belli, biliniyor. Yani kim Joshua ile maç yaparsa yapsın gerçekten çok çılgın rakamlar alıyorlar. Ben artık hani Floyd Mayweather'ın adı var, Floyd Money Mayweather diye. Bana göre artık Anthony Money Joshua olmalı. Yani Anthony Para Joshua olmalı. Çünkü Anthony Joshua demek para demek. Adam bu rakamları ediyor arkadaşlar. Ben Andy'nin bir sonraki maç için kendini düzeltmek için de bir çaba gösterdiğine de inanmıyorum. Üçüncü maçı kesinlikle hak etmiyor. Ruiz'e bir fırsat verildi, Andy Ruiz'e daha önce. Kemerleri kendinde topladı. Ben Andy Ruiz Jr.'ın şampiyon olduktan sonra da konuşmalarını hatırlıyorum. Daha önce bunlarla ilgili videolar yapmıştık. İşte rövanş maçını yapacağız dedi. Sonra işte ben İngiltere'ye gitmem, ben Suudi Arabistan'a gitmem dedi. İşte Suudi Arabistan güvenli değil dedi. Efendim sanki Meksika çok güvenliymiş gibi. Bu şekilde çok enteresan bir açıklamalar yapıyordu. Aslında şimdi ben daha iyi anlıyorum. Yani Andy Ruiz Jr. aslında vazgeçmişti. Yani Andy Ruiz Jr. o yeni sahibi olduğu yeni tip bir hayat stiline kendini alıştıramadı arkadaşlar. Ve Suudi Arabistan'a gitti. Daha sonra tabii ki gitmek zorunda kaldı. Tamamen şişman, dağılmış vaziyette bir Andy Ruiz Jr. geldi. Hatta Eddie Hearn onu orada söylemişti. Yani çok fazla kilolu geldin, sen ne yaptın? Antrenörünü mü yedin gibi Andy Ruiz Jr.'a böyle alaylı cevaplar da vermişti. Andy Ruiz Jr. sahip oldukları karşısında, hak ettikleri karşısında hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Eddie Hearn burada bir şey söyledi. Yani boksörlerin işte böyle sürekli programlara katılması, yani farklı aktivitelere katılmasıyla ilgili sanki şampiyon olmanın zorunluluğuymuş gibi bu tarz davranışların yapılmasından rahatsız olduğunu söyledi. Bu durum boksörlerin zamanlarını alıyor. Yapmaları gereken işi yapmıyorlar. Stüdyo stüdyo dolaşıp programlara katılıyorlar. Değişik programlara katılıyorlar ve Joshua bunları çok yaptı dedi. Bunlar boksörlerin gitmemeleri yani gitmeleri gereken yoldan, hedeflerinden saptıran şeylerdir dedi. Sabah erkenden stüdyoya koşuyorlar. Yani idman yapmaları yerinde spor salonlarına koşmaları gerekirken TV programlarına koşuyorlar. Asıl yapmaları gereken işleri, idmanlarını yapmıyorlar ve aksatıyorlar gibi. Bu işe baş koyduysanız arkadaşlar, hele ki bir şampiyonsanız sizin TV ve talk show gibi programlara, gereksiz programlara katılmanız sizin zamanınızı alır ve size zarar verir. Yani ben bu konuda bir kere Rus boksörleri özellikle tebrik ediyorum ve bakın Canelo da böyle mesela işini çok ciddiye alıyor. Yani böyle sürekli programlara katılayım, işte oraya gideyim, orada bir ekrana çıkayım, partilere katılayım gibi bir iş yapmıyor. İşini ciddiye alan insanlar her zaman kazanır arkadaşlar. Andy bunu yapmadı çünkü Andy kemerleri kazandı, parası vardı ve Andy böyle bu tip bir hayat stiline alışık birisi değildi ve dolayısıyla da bunu kaldıramadı arkadaşlar. Rövanş maçına geldi, çok kötüydü. Çaba dahi göstermedi. Hani ringi kesmedi. Deontay Wilder ona bir tavsiyede bulunmuştu.
Dedi ki yani "You cut the fucking ring off" diye böyle çok sinirli bir şekilde "You cut the fucking ring off." Hani ringi kes, ringi iyi kullan gibi tavsiyelerde bulunmuştu ama Andy Ruiz Jr. bunların hiçbirisini yapamadı arkadaşlar. Belki aynı şekilde bir Joshua bekliyordu. Bunu bilemiyoruz. Yani ne niyetle Suudi Arabistan'a gitti onu bilemiyoruz ama çok kötüydü. Sonuçta Joshua çok üstün geldi. Boyu daha uzundu. Uzanma mesafesi daha fazlaydı. Bazı kesimler Joshua'nın hala yorumlarda var mesela korkarak dövüştü diyebilirler Joshua'ya ama bana kalırsa Anthony Joshua çok harika bir iş çıkardı ki zaten otoritelerden de hani önemli isimlerden de zaten Joshua övgüleri aldı arkadaşlar. Yani şunu gördük ki Joshua istediği zaman bambaşka bir boksör haline gelebiliyor. Çok farklı oyun planları uygulayabiliyormuş. Ruiz'in etrafında dönerek sürekli jablarını vurdu. Her defasında Anthony Joshua'nın jabları Ruiz'in suratında patladı arkadaşlar. Bunları gördük. Joshua bunları yapabiliyor. Andy Ruiz Jr. ne yapabilecek? Yapacak mı? Ne yapabilecek? Bunu bilemiyoruz. Bu birincisi. İkincisi, bir kere Andy Ruiz Jr.'ın zaten antrenörü yok. Üçüncü olaraktan da iki tane rakibi vardı arkadaşlar Andy Ruiz Jr.'ın. Birincisi Luis Ortiz teklif edildi kendisine, kabul etmedi. Daha sonra Dillian Whyte'dan biliyorsunuz iki ayrı teklif geldi. Çok da güzel paralar teklif edildi. Ve bunları Andy Ruiz Jr. zaten kabul etmemişti. Ortiz veya işte Dillian Whyte ile maç yapmadan Anthony Joshua'nın karşısına tekrardan çıkması bana göre büyük haksızlık. Andy düzeltme için bir çaba göstermiyor. Bir başka dövüşçü ile Andy Ruiz'i ben şahsen görmek istiyorum arkadaşlar. Mesela Joshua'dan önce Andy Ruiz Jr. Dimitrenko ile karşı karşıya gelmişti. Bu da Al Haymon'la çalıştığının ilk maçıydı bu. Yani Al Haymon'la yapmış olduğu ilk maçtı. Dimitrenko'yu kaç kişi tanıyor? Mesela Amerika'da ben bazen yorumları okuyorum. Hani tamam, Joseph Parker'la bir maçı oldu ama bu yeterli değil. Dimitrenko kim diyorlar. Who the hell Dimitrenko gibi açıklamalar var. Luis Ortiz vardı mesela, önemli rakiplerden birisi. Her ne kadar kimine göre 100-150 yaşında olsa da bana göre hala tehlikeli bir boksör arkadaşlar. Deontay Wilder'a iki sefer yenildi. Ve son maçında yenilmeyebilirdi dediğim gibi, yani en son videomda da söylediğim gibi o maçı mesela o yumruğu almasaydı 12 round o maç bitseydi kesinlikle WBC şampiyonu olabilecekti Luis Ortiz ama olmadı ve dolayısıyla Andy Ruiz Jr.'ın Luis Ortiz ve Dillian Whyte gibi bir boksörlerle karşılaşmadan Anthony Joshua ile bir kere 3. sefer maç yapması tamamen bir haksızlık olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Andy Ruiz Jr. Anthony Joshua'dan ve DAZN'dan gelen çılgın paralara alıştı. İki maçta neredeyse 20 milyon dolar civarında bir para aldı arkadaşlar.
Karşılığında Suudi Arabistan'a gitti. İşte biliyorsunuz rövanş maçında ne gördük? Sanki koca bir deveyi yutmuş bir adam gördük yani. Bunun Türkçesi bu. Şimdi de kimseyle dövüşmek istemiyor. Mesela daha önce ben onunla ilgili bir video yapmadım ama yapmak da istiyorum aslında. Tyson Fury'ye meydan okudu. Ben Tyson Fury ile karşı karşıya gelmek istiyorum dedi. Şu anda Eddie Hearn de yine Andy Ruiz Jr.'a Anthony Joshua ile 3. maçın olacağının sinyallerini verdi. Bir kere Andy Ruiz Jr. ne Tyson Fury'yi hak ediyor ne de Anthony Joshua'yı hak ediyor. Çünkü sırada bekleyen bir sürü boksörler var arkadaşlar. Ben bunun bir 1 Nisan şakası olduğunu zannetmiyorum. Eddie Hearn zaten daha önce de buna benzer açıklamalarda bulunmuştu. Andy Ruiz Jr. bence hak etmiyor arkadaşlar. Umarım yine şakadır diye düşünüyorum ama şaka olmaz. Çünkü dün yapılmış bu haber. Sırada bekleyen bir dünya insan var arkadaşlar. Bu insanlar da spor salonlarında ter döküyorlar. Emek harcıyorlar. Ben gerçekten çok büyük tepki gösteriyorum bu insanlara. Bunların yerinde ben olabilirdim veya benim bir işte oğlum olabilirdi, kardeşim olabilirdi. Sonuçta insanların hakları yenilmesin arkadaşlar. Andy Ruiz Jr.'dan ben bir şey olacağını artık zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü ya, tamam bir salgın hastalık var da yani en azından bir çaba göster. Mesela Dillian Whyte, yani tamam salgın hastalık var ama adam diyor ki ben idmanlarımı sürekli yapıyorum, aksatmıyorum diyor. Kendine göre bir alan kurmuş. Spor salonları kapalı çünkü. Sürekli idmanlarını yapıyor. Ama Andy Ruiz Jr.'dan böyle bir şey görmüyoruz arkadaşlar. Yani Andy Ruiz Jr. Anthony Joshua ile üçüncü bir maçı kesinlikle hak etmiyor. Öncelikle önünde adamlar var. Luis Ortiz var. Yaşlıysa git döv o zaman. Dillian Whyte var. Yapın artık şu maçları. Tamam şimdi bir salgın var ama yani bu maçları yap ki yani tarihe geçmek öyle kolay bir şey değil. Andy Ruiz Jr. muhtemelen Anthony Joshua ile tekrardan yine çılgın paralar alacak. Yine güzel bir dayak yiyecektir orada, eminim ben. Hiçbir şey yapacağını da zannetmiyorum. Joshua da zaten Andy Ruiz Jr.'ı çözdü. Arkadaşlar bir maçın, ben daha önce de söylediğim gibi yani ben şeye çok kızardım. Yani Manny Pacquiao'ya çok kızardım böyle sürekli 3. maçlar yapılıyor diye. 3. maçlar bana göre gereksiz arkadaşlar. Yani bu işi yapıyorsanız yok ben işte o gün günümde değildim, işte çok çalıştıydım, az çalıştım. Çalışacaksın abi, o zaman iyi çalışacaksın. Kemerin sahibiysen. Çünkü sırada bekleyen bir sürü insanlar var. Yani ben mazeret dinlemek istemiyorum. İki maç bana göre olması gereken bir maçtır. Üçüncü maç gereksizdir diye düşünüyorum. Sizler bu konuda nasıl yorum yaparsınız? Bunları da yorumlarda göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın, evde kalın değerli arkadaşlarım.